Evet arkadaşlar, yeni gelen malzemelerimiz, balıklarımız var zaten. Ayak vites pedi, statörler, algılayıcılar, furş takımı, marş otomatiği, performans buji başlıklar arkadaşlar, eksi kabloları, arka fren şeyleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arka sinyaller, debriyaj levyesi, üst fren merkez, Regal Raptor arka fren merkez, kartal elcikler. Arkadaşlar arka fren Japon, ön fren balataları, karbon debriyaj balataları, hava filtre hortumu, M C T yağ pompası, M C T marş dişlisi, marş rublesi, piyano takımları, hilal takımı. Burada arkadaşlar subap takımı otuz iki T, şurada on beş T, Regal Raptor ön dişli, stickerlarımız, Cafe Racer gidonlarımız. Bunlar arkadaşlar istediğimiz ölçüde debriyaj teli ayarlamak için hava filtre hortumları. Burada tek karbüratör manifold kit. Farlarımız bitti arkadaşlar. Burada debriyaj teli, gaz teli, ön ee, fren hortumu. Onun dışında arkadaşlar kilometre teli, Regal Raptor, M C T hepsi için. Conta takımları, Regal Raptor conta takımları. Burada arkadaşlar yaptığımız tesisatlarda kullandığımız dış, dış izolasyon, radyatörümüz, dişli kapağı, arka kampana, ikinci el statörler. Burada akü yeri var. Gördüğünüz gibi külbütör kapakları, Regal Raptor üç yüz ellilik üst kapak, Regal Raptor üç yüz ellilik silindir. Burada debriyaj kapağı, M C T ön ayak basamağı. Burada arkadaşlar tamir için kullandığımız envai çeşit dişliler. Böyle göstereyim. Şanzıman dişli tamirinde Türkiye'de tekiz arkadaşlar. Burada istemediğiniz kadar hilal. Yine dişliler. Dişliler.
Burada burçlar, dişler var. Gördüğünüz gibi eksantrik milim burçları. Burada arkadaşlar istemediğiniz kadar görüyor musunuz? Şanzıman milleri var. dört yüz C C Raptor, M C T iki yüz elli tam şanzıman. Yarı burçsuz diyor. Bakın burada her türlü gömlekler, burçlar. Onun dışında debriyajlar arkadaşlar. Burada Regen Raptor'ların şanzımanlarında kullanan kırk yedi yirmi iki yurt dışından getirdiğimiz rulmanlar, üç yüz elli piyano takımı, eksantrik mili üstteki dereceli bükülmüş piston takımlarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keçe takımlarımız, ön keçe, amasör keçe takımları. Burada arkadaşlar subap keçeleri, benzin hortumlarımız, benzin filtrelerimiz. Görüyor musunuz? Japon doksan sekiz ile eksantrik zinciri, eksantrik gergileri. A kalite arka basamaklıklar arkadaşlar. Yarış tipi arka basamaklıklar. Demirli arkadaşlar. Burada debriyajımız altıya yedi balata. on taneydi, bitti. Yenileri gelecek. Burada arkadaşlar e, skuterlar için performans debriyaj setleri. Arka dişli takoz lastikleri. Burada bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi vites pedalı. Arka kampana demiri, arka kampana çubuğu. Akülerimiz, depo kapaklarımız. Burada orijinal e, kontak anahtar seti. Altında depo kontak anahtar ve e, gidon altı kilit komple set. üç yüzlük bobin seti, ampullerimiz, konjektör takımlarımız. Burada ampullerimiz var. Mercekli ampullerimiz. İridyum bujilerimiz. Burada arkadaşlar sağ sol kumanda panellerimiz. Krom kumanda panellerimiz. Üst sayfada arkadaşlar ee, bunlar elli yedi ve elli sekiz buçuk piston setlerimiz. Akıllı beyin setlerimiz. Burada debriyajlarımızdan ee, orijinal debriyaj setleri. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi koruma demirleri, yedek parça malzemelerimiz, yedek parça malzemelerimiz. Burada bir tane arkadaşlar arka sıyırıcı, sel altı kapaklar. Burada hoparlörüm falan var. Performans egzoz sistemimiz. Burada bir tane sıfır ayarında filtresi sıfır hava filtre kutusu. Burada arka kesik çamurluğumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tezgahımız bu şekilde. Bir bilgisayarım var.
Bir skuterim var. Burada bir masam. Zaten şurayı biliyor arkadaşlar çoğu. Kamuflajlarım, kasklarım vesaire. İki tane kelle motorum var arkadaşlar. Satılık. Biri Regal Raptor. Bir yeri de arkadaşlar M C T iki yüz elli. Bir tane yapılacak motorumuz var. Burada bir tane tamir ettiğimiz, bak göbeğini tamir ettiğimiz ve iç yerini tornalattığımız, iki tarafı göbeği tamir ettiğimiz jant var. Yarın teslim edeceğiz. Burada arkadaşlar benim selem, depo, benzin depoları. Tamire gelen motorlarımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bizimle rekabet etmeye çalışan arkadaşlarımız var. Tabii ki biz rekabeti severiz ama bazıları fazla atıp tutuyor. Biz en azından başkalarının depolarını gösterip de kendi iş yerimiz diye tanıtmıyoruz. Her şeyi kendimizin arkadaşlar. Elimden geldiğince sizler için hizmet veriyoruz. Yedek parça için videonun başlığındaki numaradan WhatsApp'tan bize yazabilirsiniz. Herkese iyi sürüşler, iyi günler dileriz.